Merhaba arkadaşlar, ben H D Gaming T R'den Fatih. Bugün sizlerle G T A dördün ilk bölümünü çekiyorum. Ee, çok iyi bir seri olacak. Sinematikleri yani geçmem herhalde. Ama arkadaşlar
Drive us to our place on Mohawk. He's just up the road.
bir dakika, oyunun bir sesini kısmak istiyorum. Kontrol değil, audio ha. Nerede ya? Display. Çünkü ses çok fazla arkadaşlar. Allah Allah, neyse.
When we're there.
Избегайте людей и не теряйте напрасно время. Это уникально, одинокое, пассивно-агрессивное будущее.
Fucking chill, man.
Oy. Ne oldu lan?
Do the social
İnşallah sesim iyi geliyordur.
Why don't you show me round the city?
Oyunun sesini ben ikinci videoda
Fucking terrorists!
What?
kısacağım arkadaşlar biraz.
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good. You without a visa.
Hadi yürü be.
I would stay in Broker. Fuck it, stay in Hove Beach. Everyone like us does. We are passing the cab office, Niko. This is the business that will take us to the top of the pile.
Az önce Roman'ın e, taksi yerinden geçtik. Ben kısaca hikayeden bahsedeyim arkadaşlar.
Niko, you ever had two women at once?
E, Niko askerden dönüyor.
Four titties to be playing with?
E, Roman onu yanına çağırıyor, diyor ben burada lüks hayattayım falan filan, çok zenginim.
Misa sam da ću otići čoveče.
Ne mogu da kažem, da imam.
Gel beraber yaşayalım falan diyor.
<laughs> Cousin, it's been too long.
Niko da tabi reddetmiyor yani.
You should have come out earlier.
Birazdan zaten göreceğiz.
Think of all the girls you've been missing out on.
Ama aslında öyle değil, çok yani boğazına kadar borçlu olan
This is the mansion?
Just a temporary place.
birisi Roman.
The mansion is coming, cousin.
Bizi de ya- yardıma çağırıyor aslında.
That's the dream. Follow me.
Evet.
<laughs> Come in, come in.
Ya arkadaşlar kasmasın diye düşürdüm biraz grafik ayarlarını.
Make yourself at home. What's mine is yours. Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care.
O yüzden sinematikler çok kötü gözüküyor.
Oh, shit. Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. <laughs> Ah, oh, oh, shit. Well, I need to change anyway.
Evet, izliyoruz.
So,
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 so you full of crap or what?
what?
Uh, where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mister Big, Mister Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here, and the only thing big about your life is the cockroaches.
That's right. I got the best cockroaches, I got the best <laughs> nuts.
Screw you, you idiot!
<laughs> Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line of bullshit you ever heard.
Çok çeviremeyeceğim arkadaşlar.
Yeah, this I know, asshole.
But here, <clears throat> all I needed was one good guy.
Neyse ben bunu takmayacağım ya.
One good guy I could do well. Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this. But what about you? What about you, cousin?
What? What about me?
Oh, why you leave home after all this time? First I hear you are running with the wrong kind. Then I hear you join the <laughs> Merchant Navy. Now you're here. You never tell me anything.
No.
What do you mean, no?
No, I never tell you anything.
Neyse geçeyim ben buraya ya. Pek önemli değil yani, görevlerdeki kısa olduğu için zaten onları izleriz. De mouse takıldı bir saniye. Allah Allah, ne oluyor? Ha şeymiş. Ben de diyorum niye dönmüyor bu mouse. Ee, şöyle yatakta altı saat, yani yatakta uyuyunca oyun kaydoluyor diyor. R Roman diyor. Go S Roman, hemen gidelim. Birazcık kasma olacak arkadaşlar en başlarda oyunun. Yoksa <clears throat> kasma olmaz herhalde. Galiba heh, burası canınızı dolduruyor. Bir yemek yediğinizde, herhangi bir yemek yediğinizde canınız doluyor. Şurada bir de şu işaretin ne olduğunu çözemedim ama herhalde şey, arabayı buraya park ettiğinizde oyununuzda kaydoluyor. Hemen bir araba alalım. Polis yok değil mi? Yok. Bir de onunla uğraşmayalım. İn arabadan.
You want to die, buddy?
Get off!
Thank God for the digital age. Now you don't need friends. Now you don't need God. You can just have computers talk to you instead.
Ya oyun kasmıyor da yavaşlıyor.
We are better at pretending to like you. We are the journey. Listen.
Geldik. Çok yakın zaten evimize. Böyle duruyoruz. It's your call.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers. Screw you! Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
Shit.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman. Hello, miss.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Niko. Niko, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
Hadi ama ya, çok uzun sürüyor
See, not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
arkadaşlar.
<laughs>
Ee, yoruma belirtin
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs> This is the woman that I'm going to marry.
sinematikleri geçmemi ya da geçmememi. Söyleyin yani, ona göre ya geçerim ya geçmem.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Evet, düzeldi az önceki kasma biraz daha. Şöyle gidelim.
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything.
Hadi bakalım.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Şu görevde şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Nightclub, women, titties!
You can play, right?
Roman e, kumar oynamaya gidecek.
Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best.
E, bunun da borcu olduğu birisi var.
I kick all the asses that play me.
Roman'ın yani.
They call me the janitor.
E, o borçlu, yani o borcu olanlar da eğer gelirse oraya Roman'ı arayıp
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Never work.
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up.
e, geldiklerini söyleyeceğiz ve Roman'la beraber kaçacağız.
I always win. Get it?
Чистач наравно.
Ta- ben tamamını anlattım ya.
I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Ben bir daha bir şey söylemeyeceğim abi.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Evet, burası.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Bize eski telefonunu verecek.
Shit, uh, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there. Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to.
Tamam.
Do, do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman. Uvek isto, nikad drugačije.
Bekliyoruz. Evet, açalım.
Roman burada arkadaşlar. Şu anda istediğim zaman Roman'ı arayabiliyorum.
What do you use your Fleeca card for?
I use it to buy baby over the internet.
Birazdan zaten o bizi arayacak. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Fleeca is more convenient than cash and accepted around the world. Fleeca works overseas when you need it most. Fleeca, it's time to start paying.
Evet, Roman arıyor.
I blacked out behind the wheel and killed my
Cevap verelim ona.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K.
Drinking is always a lot of fun, but sometimes we all need to stop for a while. But you don't want to quit because you'll miss the buzz.
Daha gelmediler. Biz de telefonu inceleyelim.
Smokers have the tobacco patch. Now try the Alco Patch. It's the same refreshing feeling of your favorite drink, but delivered transdermally and discreetly. Pick up the Alco Patch at your local pharmacy.
Mesajlara falan. Şu radyoyu kapat ya.
Here are the loan sharks, of course.
Evet, geldi. Geldiler, hemen Roman'ı arıyoruz.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
Evet, Roman arka kapıdan geliyor.
All right, all right, I'm coming. Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
Come back here, you shit!
Eyvah, şoförlükte de hiç değil, hiç iyi değilimdir.
Remember, do not hurt the loan sharks. The debt will just increase. Get us back to the depot, quick!
Ya şuradan şöyle dönsek sorun olmaz.
Shut up, prick.
Gidelim bakalım. Ben direkt abi şöyle yardıracağım ama ne olacak?
All right, cousin, I lose them. Sada nije tako teško.
Dur lan dur. Güzel.
<laughs> Just like the old days, eh?
<clears throat>
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Hadi yürü be. Adamlara yalnız fark attık ya.
Just drive. Leave the funny comments to me.
Benliklerle uğraşamazsınız. Hop yavaş.
Do you think they saw me?
Of course they saw you.
Geçtik.
I mean, you're a distinctive man, Roman.
Şuradan şöyle.
That is why the ladies love me. Fuck those Shylocks, they'll get their money.
O öyle böyle fark attık yani.
They just have to wait.
We should stand up to them.
Haritada gözükmüyor adamlar.
Gde ti je bonus?
Tamamdır işte.
Niko, you're new. You don't understand the way things work.
Oh, yeah?
We are at the bottom of the ladder, man.
Evet, ilk görevi hallettik.
These thugs push us around, but they are not to be feared. We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine.
Tamam.
Then you will have really made it.
I can only wish.
Yalnız tekerlek ne yapıyor öyle ya?
See you later, cousin.
<laughs> Bir kaldırımın üstüne çıkıyor, bir altına geliyor. Ee, şimdi ne yapacağız?
Ha. Ha. E hadi ama hiçbir şey çıkmadı ki ya. Bir dakika. Ev var, Roman yok.
О тебе все мысли, о тебе все слезы для тебя, все песни до последнего дня. Может быть, не поздно, может быть, не вместе, может быть, может быть.
E ne yapacağız ya? Görev yok. Aha çıktı Roman, tamamdır. Hemen şuradan waypoint diyelim. Şöyle.
О тебе все мысли, о тебе все слезы для тебя, все песни до последнего дня.
Ya kapat şunu ya. Ha, Roman'dan mesaj geldi. Hemen bakıyoruz. Şuraya çekelim. Shit, need help. İşte okuyamıyorum ha.
Keep on dancing, keep on moving, try to keep on thinking.
Kahretsin, he, yardım et diyor, come diyor.
Thinking is something culture has not encouraged for years.
Quick man. Roman. Tamam. Gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Aa, şurada bir şey var ama. Neymiş o? Bu mu? Ne oldu? Aa, o bize ne yapacak?
How you doing?
Good. Thank you very much.
<laughs> Good.
Thank you very much.
Yes, comrade, I am doing good.
Süper baksan ya.
There is no I, there is only we. <laughs> It is a glorious system, comrade.
Excuse me?
<laughs> You're excused, comrade. You're excused. Now go and mind salt for fifty years. <laughs> I'm a rich dick, friend.
You're a dick.
I'm young and rich and loaded. Tell you what, have a hundred bucks on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin.
O para verecek.
Freedom! This Coke is okay.
Para verdi. yüz. Oo, adamsın lan. Helal sana.
Fifteen identical shows. The Science of Crime Vice City, The Science of Crime Las Venturas, Ohio, Tuskegee, Djibouti, Fairbanks, Panama City, Santiago, and more.
Tamamdır. There is a crow.
Come on, Daddy, what's your problem?
Aha.
Don't be a dick, man, come on!
Sen kimsin Berlin bilgisayarını atıyorsun lan?
It's not my friend, it's my
Bak şimdi Niko'muz gelecek ve ağızlarını burunlarını kıracak.
Get out of here. Yes.
Oo.
What about you? Come on, Supak. Get out of here now! And if you come back, I'll kill you. You understand?
You forgot this, you Albanian pricks!
Stranya.
Shit, Niko. What did you do?
He was going to stab me.
Now he's going to kill you.
Fuck him!
Look at this mess. Screwed again. You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this.
Biz can derdi
Assholes striking
Shut up!
derdindeyiz. Bu hala bilgisayarın derdinde ya.
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful.
Ya geç bunu artık yani.
<laughs>
Hmm, on iki elli diyor. Get in Roman's car. Binelim bakalım. Nereye gideceğiz ki? Ha, Little Jaco. Yok, o değildi. Birisini alacağız. Ha, ben görevi biliyorum Allah. Dön geri, dön geri, dön geri. Böyle dön, böyle dönün işte böyle. Sen bize çakıyorsun, hiçbir şey olmuyor polis. Biz sana vuruyoruz. Azıcık bir şey, hemen iki yıldız. Ha, kızları alacaktık galiba.
Get in, ladies.
Evet.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Mallory ile Michelle.
This is Michelle.
Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue.
Fine, thanks and you.
You know where that is?
Neyse.
Niko, what are you doing?
Hayır. Tamam. Sorun yok.
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expected.
Bunlar güzel güzel konuşsunlar.
Niko, you know what? You need someone to show you Tommy.
Biz de arabayı sürelim.
Michelle, how about you?
Hı.
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Çok kötü araba sürüyorum ya.
Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. And I just don't get it.
Hadi bakalım. <clears throat>
Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
Hadi bakalım. Şimdi Roman'ı arayacağız. Ya da Roman bizi arayacak, bilmiyorum. Otomatikman arayacağız herhalde.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Oo, efsane döndük be.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more twenty-first century.
Gene ne var Roman? Gene ne var? Ha, diyor ki Michelle e, iyi giyinen adamlardan hoşlanır diyor. Git üstüne bir şey giy diyor. Yani iyi bir şeyler al diyor. Hemen. Of, nerede? Ne arıyorsun sen orada ya? Hadi yürü bakalım. Evet, şurada. Rus marketi mi bu ne? Tamam, girelim bakalım. Tamam. Tipe bak, tipsiz. Hangisini alalım? Ee, ne alsak? Şunu bir deneyelim ya. Bakalım. Roman yok. Ay, Roman diyorum, Niko. Niko. Bunu beğenmedim. Ha, böyle çok şekiliz ama ya. Bir gözlük alsak yeter. Bir bakalım. Ben onu mu dedim ya? Ben şey diyorum, gözlük diyorum. Yok, değiştir. Oo, çok şekil olduk. Neyse bir dakika. Üst bir şeyler alalım. Üst alalım. Şunu. Şunu bir deneyeceğim. Tamam, bu güzel. Bunu alalım. Bir de e, pantolonu değiştirelim. Kot alalım. Kot. Bir tane spor ayakkabısı. Şu ayakkabıdan alalım. Güzel. Tamam. Ucuzmuş zaten.
Ne diyorsun lan? Kamil'e bak. Bunu deneyelim. Böyle olmuş mudur sence, sizce? Tamam ya, böyle iyi.
You will look like a new man in this, yes.
Ha tamam ya.
Yes, yes, goodbye.
E işte Michelle arttı. Ha şey, telefona e- eklendi Michelle. İstediğimiz zaman arayabiliyoruz. Arayalım bakalım. Ha, Roman'ı aradık.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy.
Ne yapıyorum ya?
Anyway, you have Michelle, classy girl for your eye.
Neyse arkadaşlar, e, yirmi dakikadan fazla oldu.
You should definitely keep dating her.
E, görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.